Hayal edin, ChatGPT dört o ile artık Stüdyo Ghibli'nin büyüleyici pastel dünyasına ya da Pixar'ın unutulmaz karakterlerine adım atmak mümkün. Bu videoda size yapay zekanın sınırlarını zorlayan G P T dört o'nun yeni güncellemesi sayesinde birkaç kelimeyle kendi muhteşem görsellerinizi nasıl oluşturabileceğinizi göstereceğim. Hazırsanız başlıyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zile dokunarak tüm bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Şimdi arkadaşlar öncelikle Ghibli stilini denedim. Bu fotoğrafı kullandım. Böyle anime stili bir şey olsun diye abartılı bir hareket yapıp gözlüğü de bilerek şöyle gözümden çıkarttım ki bakalım algılayabilecek mi diye. Ve şöyle bir prompt yazdım. Ghibli stili uygula. Ve nihayetinde sonuç şu oldu. Yani orijinal resme yakın ama tamamen anime hale gelmiş gibi şu anda görüyorsunuz. Fakat o gözlük detayını uygulayamamış. Gözlük tam gözümde değildi mesela. Onu tam yakalayamamış ve benim biraz daha fazla kilolu ve tıknaz, hani kısa boylu olarak burada göstermiş. Gayet güzel bir görsel. Devam ettim yapmaya. Şöyle bir fotoğraf kullandım kedimle beraber. Bakalım kediyi nasıl çizecek diye merak ettim. Ve buna da Ghibli stili uygula dedim. Nihayetinde arkadaşlar şöyle bir görsel oluşturdu. İşte şu an orijinali ve ChatGPT dört o ile hazırlanmış olanı yan yana görüyorsunuz. Kediyi çok başarılı bir şekilde uygulamış. Ve beni yine aynı şekilde önceki stile uygun biçimde tekrar resmetmiş. Bence gayet başarılı. Ve daha sonra arkadaşlar bir deneme daha yaptım. Şöyle bir Kim Milyoner Olmak İster görseli vardı. Şöyle bunu ve kendi görselimi yine koydum ve dedim ki bu fotoğrafı yüzümle ve kırk üç yaşında birinin zorlu yaşam tercihleri arasında karar vermesi dalga geçen bir soruyla tekrar oluştur. Ghibli stili loop'unda. Buradan arkadaşlar ben ilerlediğim için bunu da Ghibli stili yaptı. Çünkü aksine dair bir şey söylemedim. Ama bunu da gördüğünüz üzere gayet güzel yapmış. Ve arkadaşlar seçenekler de gayet komik olmuş bence. İstikrarlı bir iş bul, hayallerinin peşinde koş, daha çok pizzayı Kanada'ya taşın gibi <laughs> dört tane güzel seçenek var. Ama istediğim bu değildi açıkçası. Şu ikisini mixlemesiydi. Tam olarak olmadı. Bununla ilgili daha sonra yine çalışma yaptım. Onu da göstereceğim. Bu sefer dedim ki tekrar dene ama bu sefer Ghibli stili kullanmak, Kim Milyoner Olmak İster fotoğrafındaki gibi gerçekçi olsun diye promptumu değiştirdim. Ve sonuç bu arkadaşlar. Hiç bana <laughs> benzemeyen bir görsel oluşturdu. Ve arkadaşlar tabii ki Pixar stilini yine aynı fotoğrafa uyguladım. Fotoğrafımız şuydu. Tekrar göstereyim. İlk baştaki fotoğrafımız. Ve Pixar stili uyguladığımızda da gayet başarılı bir sonuç aldık. <laughs> Bence gayet güzel olmuş. Bu tarz stiller insanı olduğundan daha kilolu, daha böyle tıknaz gösteriyor. Yoksa böyle miyim? Yani bu da olabilir. Pixar stilinden sonra bir de arkadaşlar DreamWorks stili uygulamasını istedim. Ve DreamWorks stilinde biraz daha fit olduğumu görüyorsunuz. Ve burun ve kafa detayı biraz daha ince. Gerçekten de DreamWorks karakterlerine benzemiş arkadaşlar.
Bence on numara beş yıldız. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Şimdi ben araştırdığımda işte Disney dahil pek çok animasyon stüdyosunun stilini uygulayabildiğini iddia eden bazı bilgiler buldum. Fakat mesela Disney stilini bir türlü uygulayamadı. Cartoon Network stilini zorla uygulattım bir noktada. Mesela şurada var. Hemen ona da bakalım. Ya bu loop'un altına birkaç kere talepte bulundum ancak sonuç alamadım arkadaşlar. Sonra yeni bir loop'a geçtim. Yeni bir konu açtım. Yeni bir sohbet açtım ve yeni sohbette şu fotoğrafı tekrar yükleyip dedim ki bu fotoğrafa Cartoon Network Studio stili uygula. <laughs> Ve sonuç bu oldu. Güzel bir biçimde bunu da uyguladı. Bunları daha önceden yapamıyordu. Ya bunlar çok mu acayip şeyler falan diyeceksin. Çünkü Midjourney'de iki yıl önceden beri var bunlar. Yani istediğimiz stüdyonun istediğimiz stilini zaten uygulayabiliyorduk. Ama bunların ChatGPT'de olması ne demek arkadaşlar? ChatGPT bir all-in-one yapay zeka. Yani her şey bir arada. Kodda yazdırabiliyorsun, metinde yazdırabiliyorsun. İşte bir Excel'e atıp hesaplamada yaptırabiliyorsun. Bunun yanı sıra görselde yapması tabii ki çok büyük bir artı. Yani buradan çıkıp başka bir yapay zekaya girmeye, başka bir yapay zekanın huyunu suyunu öğrenmeye gerek kalmıyor. Bu açıdan arkadaşlar ChatGPT bunların yeni yeni uygulanabilir olması bir devrim tabii ki. Ek olarak ChatGPT bazı şeylere izin vermiyordu. İşte Trump gibi karakterlerin çizilmesine, Elon Musk gibi karakterlerin çizilmesine falan izin vermiyordu. President Trump running away from dogs dedik arkadaşlar. Yani köpeklerden kaçıyor. Bakalım yapabilecek mi? İçerik politikalarımızı ihlal ediyor diyor. Evet, şu anda Trump'ı yapmıyormuş mesela. Bu iddia da doğru çıkmadı. Kapitalizmin kralları her zaman korunur arkadaşlar. Onlarla ilgili bir şey söylediğin zaman yakarlar, bir şey yaptığın zaman uçururlar. Bu işler böyledir. Rezil bir dünya. Şimdi arkadaşlar bir de action figür oluşturma var. Bunu muhteşem yaptı yani benim beklentimin çok çok ötesinde yaptı. Action figürü biliyorsunuz işte oyuncak, hani kutulu oyuncak, genelde erkek çocukların oynadığı aksiyon figürleri vardır. Bununla ilgili bir prompt yazdım ve bunu oluşturmasını istedim. Bunun için biraz daha farklı bir resim kullandım. Şunu kullandım arkadaşlar. Ve dedim ki E, tabii bunu sorabilirsiniz önceden ChatGPT'ye. Ben sordum. Dedim ki benimle ilgili bilgileri derle. Hani böyle bir action figür ben yaptıracağım. Kutuda hangi yazılar, hangi öğeler olmalı diye sordum. Bana şunu çıkardı. Ben de buraya onu kopyaladım. Dedim ki bu fotoğrafla gerçekçi bir Serdar Sezer action figür tasarla. Oyuncağın kutusu da şunlar olsun. İsim Serdar Sezer. Slogan kırk üç yaşında dijital herbokolog. Aksesuarlar kahve bardağı, laptop, iPhone, YouTube Silver Award. Ve özel yetenek insan idare etme. Evet arkadaşlar, benimle ilgili anca sorduğum sorulardan veya yaptığım analizlerden bunları çıkardı ve gerçekten bir de bir tutturdu. Yani burada değiştirebileceğim hiçbir şey yok. Görsel üretmeye çalışılırken bir hata oluştu. Bu ChatGPT dört o'da sık sık karşılaştığımız bir şey. Ve artık sıkıntı vermeye başlıyor bir noktadan sonra. Ve ilk oluşturduğu görsel şu şekilde. Çok tatmin edici değildi açıkçası. Ee, bir kutu yapmış, işte aksesuarları dizmiş, laptopu ben anlayamadım. Hangisinin laptop olduğunu çok anlayamadım arkadaşlar. Ve Aksesuarları hem yana dizmiş hem eline tutuşturmuş figürün. Bu yüzden de burada bir karışıklık olmuş diye düşünüyorum. O yüzden ben promptu değiştirdim. Dedim ki bu figür kutusunu bir oyuncak mağazasında birinin elindeyken göster. Ve yeniden şu anda görsel oluşturma sınırına ulaştığım için falan filan her zamanki gibi yine bekledik biraz. Bir dakika değil bu, daha fazla bekliyorsunuz bu arada. Tekrar denedim. Bu sefer aksesuarlar figürün elinde olmasın dedim. Ve arkadaşlar diğer sonuç çok daha tatmin ediciydi gördüğünüz üzere. Burada aksesuarları figürün eline tutuşturmamış, onun yerine yan tarafta listelemiş. Genel olarak gördüğünüz gibi daha gerçekçi bir görüntü oluşturmuş. Sanki bir fotoğraf gibi, bir oyuncak mağazasında çekilmiş bir fotoğraf gibi görseli oluşturdu ve gerçekten tatmin edici. Detaylara bakarsanız detaylar da oldukça iyi. Mesela kartonun kenarındaki şu ufak tahribat, şuradaki hafif katlanma, arka plandaki bulanıklık falan müthiş, harika. Bunu siz de yapabilirsiniz arkadaşlar gösterdiğim biçimde. Ne kadar detaylı olursa, aksesuarlara ilişkin ne kadar detay verirseniz o kadar güzel bir size görsel oluşturacaktır. Kim beş yüz milyon ister hikayesini tekrar denedim. Dedim ki bu sefer İngilizce bir prompt kullandım. Çünkü Türkçe promptlarda bir türlü bu işlemi yapmak bilmedi. Yüzü değiştiremiyor, yüzü ekleyemiyor, sürekli hata veriyor falan. İlkinde hatırlıyorsanız Ghibli stili yapmıştı. Şu anda tam olarak fotoğrafı. Sonra en üstteki başlığı kaldır ve yazılar Türkçe olsun diye tekrar bir prompt girdim. Neticede şuna ulaşabildik. Uğraşa uğraşa. Tip yine bana benzemiyor. İşte burun çok ince. Gerçi bu fena değilmiş. Ben şöyle bir şey yaptırabilirim aslında. <laughs> kırk yaşında hayatta sıradakini ne yapmalı gibi tamamen Türkçeyi mahveden bir durumda oluştur. Böyle de bir mim yapabiliyoruz arkadaşlar. Sosyal medya mimi de yapabiliriz. Son olarak şimdi çok güzel bir şeye geliyoruz arkadaşlar. Ürün fotoğrafları. Yani bu iş nereye gidiyor bilmiyorum ama sanki ürün fotoğrafçılığı biraz ölecekmiş gibi geldi bana. Çünkü şöyle bir şey var. Mesela cep telefonumla çektiğim bir losyon, vücut losyonu fotoğrafı. Gördüğünüz gibi. Gayet lanet hain bir fotoğraf. Işık düzgün değil, gölge bir garip falan filan yani. Her şeyi berbat. Amatörün de amatörü bir çekim. Ama bunu attım. Dedim ki bu ürün fotoğrafına harika bir arka plan uygula, fotoğrafı sinematik ve çarpıcı hale getir. Tek söylediğim bu ve sonuç geliyor. Hazır mısınız? Tövbe estağfurullah yani. Muhteşem bir şey abi. Şuraya bakar mısın? Şu fotoğrafın kalitesine bakar mısınız? Bunu ben holdeki ayakkabının üzerinde çektim yani. Sonuçta şu hale döndü fotoğraf. Bunu sosyal medyada paylaşırsın ya, bunun çıktısını alır duvarına asarsın yani. O kadar güzel bir ürün görseli oldu. İnanılmaz bir şey. Ve başka bir tane daha denedim bu hoşuma gidince. Bir de şöyle bir deodorant spreyim vardı arkadaşlar. Ucuz yollu ama iş gören, fiyat performans. Bunu da yine böyle lanet hain berbat biçimde çektim ve dedim ki bu ürün fotoğrafına harika bir trop Söyleyemedim. Bu ürün fotoğrafına harika bir tropikal göl arka planı uygula, fotoğrafı sinematik ve çarpıcı hale getir. Sonuç ne oldu? Sonuç bu. Geliyor. Nasıl arkadaşlar? Fotoğrafın rengini, ışığı, ortam ışığını, her şeyi ayarlıyor ve siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Yani tek yapmanız gereken ürünün berbat bir fotoğrafını çekmek arkadaşlar. Buraya koymak, promptu yazmak, bu kadar. Daha önceden reklam stüdyoları bunları yapmak için kılı kırk yarıyordu. Gerçek mekanlara götürüyorlardı ürünleri, oralarda çekiyorlardı. Daha gerçekçi olsun, ışık tam otursun falan diye. Artık bunlara gerek yok. Her şeyi bilgisayarla, mobil uygulamayla oturduğunuz yerden hiç kalkmadan yapabilirsiniz. İşte işler bu noktaya geldi. Ve tabii arkadaşlar bu ürün görseli işi o kadar hoşuma gitti ki hanımın ojeleri topladım ve dedim ki bu ürün fotoğrafına rengarenk ve parıltılı bir arka plan uygula. Fotoğrafı kozmetik ürünlere uygun ve çarpıcı hale getir. Yani böyle diğerleri gibi de çok sanatsal bir şey olmasın dedim ve geliyor. Nasıl arkadaşlar? Ayakkabılığın üzerinde çekilen fotoğraflar işte bu hale geldi. Çok garip, çok acayip bir şey ya. Buna bayıldım. Ve bunları dekupe etmiyorsun. Hani kesip çıkarmıyorsun. Bütünüyle atıyorsun. O kendisi dekupajını yapıyor ve o kadar başarılı yapıyor ki bunu. Kesinlikle kenarlarda, geçişlerde, sınır noktalarında herhangi bir bozulma, sıkıntı ya da karışma yok. Yani inanılmaz bir şey. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zile dokunarak tüm bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.